Tefsiru Surati Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin Sure-i Celilesinin tefsiri. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim tenzilel azizir rahim. Müfessirimiz ilk önce bu ayeti kerimeleri aldı. Yasin hurufu mukatta olduğu için buna mana vermiyoruz. Bunun manası Allahu a'lemu bi muradihi bidalik. Allahu Teala Hazretleri bu huruf ile, bu harfler ile muradı neyse Rabbimiz Tebareke ve Teala bunu en güzel şekilde bilendir. Allahu a'lemu, Allah en iyi bilendir. Bi muradihi, muradını kastettiğini neyle? Bidalike, bununla. Yani Yasin demek de Cenab-ı Allah ne murad ettiyse onu en iyi bilendir. Vel Kur'ani, Kur'an'a yemin olsun. Öyle Kur'an ki el hakim, hikmet sahibi. Hikmetle dolu olan Kur'an'a yemin olsun ki, kasem bu. Vav vav kasemdir. El Kur'ani mecrurun bil vav. Vav ile mecrurdur. Cenab-ı Allah Kur'an'a yemin ediyor. Her yeminin nesi vardır? Bir cevabı vardır. Yeminin cevabı da inneke leminel murseli. Bu da kasemin cevabı. Hikmet dolu Kur'an'a yemin olsun ki inneke, muhakkak sen ey Muhammed, leminel murselin, elçilik göreviyle görevlendirilmiş, risalet ile vazifelendirilmiş, Resul olarak görev yapacak peygamberlerden bir peygambersin. Ala sırat-ı müstakim, dost doğru bir yol üzere. Ve bu Kur'an tenzilel azizir rahim, aziz olan, güçlü olan, asla mağlup olmayan ve bütün mahlukatına rahmetiyle muamele eden, aziz, rahim olan Allah tarafından indirilmiş olan bir Kur'an sana indirilmiştir. Müfessirimiz şöyle açıklıyor. El huruful mukatta'atu, kesik kesik okunan harfler, yani Yasin. Kur'an-ı Azimüşşan'ın bazı surelerinin başında bu hurufu mukatta denen harfler var. Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra gibi, Ha, Mim. Bunlara hurufu mukatta deniyor. Burada da Yasin, Ya ile Sin harfleri var. Bu ne içindir? Bu mukatta harfleri lil işareti, işaret etmek içindir. Neye işaret içindir?
İlâ i'cazil Kur'anil kerim. Yüce Kur'an'ın muciz bir kitap. Muciz bir kitap. Yani muhataplarını acze düşüren bir kitap olduğuna işarettir. Yani Kur'an diyor ki, ey Kur'an'a inanmayanlar, siz de Elif, Lam, Mim, Ya, Sin gibi harfleri kullanarak konuşan kimselersiniz. Madem ki siz de aynı harfleri kullanıyorsunuz, Kur'an da aynı harfleri içeriyor. Hadi buyurun o zaman Kur'an'ın bir benzerini getirin. Getiremezsiniz. Fe'tû bi suratin min misli ved'û şuhedâikum. Şahitlerinizi, adamlarınızı, yardımcılarınızı da toplayın. Kur'an'ın misli benzeri bir Kur'an veya Kur'an'ın surelerinden en kısa olanının benzerini getirin. Fe'tû bi suratin min misli ved'û şuhedâikum. Değil mi? Çağırın etrafınızı, adamlarınızı toplayın. Yapın bakalım, yapabilecek misiniz? Evet, yapamadılar. Fe illem tef'alu ve len tef'alu. Yapamazsanız ki yapamayacaksınız zaten. Fettekun nar diyor Cenab-ı Allah, ateşten korkun. Demek ki buradaki mukatta harflerinin burada zikredilmesi Kur'an'ın i'cazına işaret etmek içindir. Evet. Akseme, yemin etti. Tebareke ve Teala. Yüce Allah, zatı, sıfatları ve efaliyle yüce olan, hiçbir eksiği olmayan, kemal sıfatları muttasıf olan Allah Tebareke ve Teala Hazretleri yemin etti. Neye yemin ediyor? Bil Kur'ani, Kur'an'a. Vel Kur'ani, Kur'an'a yemin olsun diyor Cenab-ı Hak. O Kur'an ki el mu'cizi, acze düşüren, yani muhatapları benzerini getirmekten acze düşmüşler. Muhataplarını acze düşüren Kur'an'a yemin ediyor. Yine öyle Kur'an ki el muhkemi, lafzı ve manası sağlam olan, muhataplarını da acze düşüren Kur'an-ı Azimüşşan'a Cenab-ı Rabbil Alemin yemin ediyor. Evet. Ne üzerine yemin ediyor? Neden yemin ediyor Kur'an? Ala enne Muhammeden. Şundan dolayı yemin ediyor ki Muhammed Mustafa ehadur rusulil kirami. Ehadur rusuli, Rasullerden bir tanesidir.
Rasul kelimesinin çoğulu rusul. Rasulun, Rasulani rusul. Ehadur rusuli, peygamberlerden bir tanesidir. Öyle peygamberler ki el kirami, yüce peygamberler. Kerim cemisi kiram. Yüce değerli peygamberlerden bir tanesi Muhammed Mustafa olduğuna muhkem ve muciz olan Kur'an'a Allah yemin ediyor. Diyor ki yemin olsun hikmet dolu Kur'an'a ki, o muhkem Kur'an'a yemin olsun ki sen elçilik vazifesiyle gönderilmiş peygamberlerden bir peygambersin. İnneke leminel murselin. Ellezine, o peygamberler ki ba'ase, gönderdi. Kimi? Hüm, onları. Kim gönderdi? Allahu Teala onları gönderdi. Ne için gönderdi Cenab-ı Hak onları? Lihidayetil beşeriyeti, beşeriyetin, insanlığın doğru yolu bulması için. İnsanlığın doğru yola yönelebilmeleri için Allahu Teala Hazretlerinin kendilerini göndermiş olduğu peygamberlerden bir peygamber Muhammed Mustafa. Buna Cenab-ı Hak ne yapıyor? Yemin ediyor. Kur'an'a bundan dolayı yemin ediyor. Daha ne üzerine yemin ediyor? Ve ennehu, ve şunun üzerine ki o ala enne Muhammeden, iki şeye yemin ediyor. Muhammed Mustafa gönderilmiş peygamberlerden biridir. Ve yine Muhammed Mustafa ala sırat-ı müstakim, dosdoğru bir yoldadır. Ala enne Muhammeden, oraya atfediyoruz. Ve Kur'an'a Allahu Teala ne üzerine yemin ediyor? Kur'an'a yemin olsun ki Muhammed Mustafa gönderilmiş peygamberlerden biridir. Ve ennehu, ve o yine Muhammed Mustafa ala tarikil vadihil beyini, ala tariki, yol üzerinedir. Öyle bir yol ki el vadihi, vadıh, zahir açık, el beyini apaçık. Apaçık, dosdoğru, cennete ulaştıran bir yol üzerine olduğuna da Cenab-ı Hak Kur'an'a yemin etmek suretiyle bunları ne yapıyor? İfade ediyor. Ve yine Cenab-ı Allah ne üzerine yemin ediyor? Yani Kur'an'a şunlardan dolayı yemin ediyor. Bir, Muhammed Mustafa Allah'ın elçilerinden biridir. Muhammed Mustafa dosdoğru bir yol üzerinedir. Daha ve enne hâzel Kur'ane, şu Kur'an, Muhammed Mustafa'ya indirilmiş olan Kur'an, huve o tenzilu Rabbil izzeti vel celal. İzzet ve celal sahibi olan Cenab-ı Rabbil Alemin tarafından indirilmiş bir kitaptır. Demek Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'a yemin ediyor ki, hikmet dolu olan Kur'an'a yemin olsun ki ey Muhammed, sen gönderilen peygamberlerden bir peygambersin.
Rasul min Rusulillah. İki, sen dost doğru yol üzerinesin. Üç, sana verilmiş olan Kur'an da aziz, galip, rahim olan, izzet sahibi olan, celal sahibi olan Rabbil Alemin tarafından sana indirilmiş olan bir kitaptır. Evet. Vel kasemu, kasem, yemin. Neye yemin etmek? Bil Kur'anil azim. Yüce Kur'an'a yemin etmek. Neden dolayı yemin etmek? Ala risaletihi sallallahu aleyhi ve sellem. O peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliği üzerine Kur'an'a yemin etmesi Cenab-ı Allah'ın fihi bunda vardır. Bu kasemde ta'zimun, yüceltmek vardır. Ve tefhimun, büyütmek vardır. Yüceltmek, ululamak vardır. Neyi? Li şe'nir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın şanını, durumunu yüceltmek, yükseltmek, övmek vardır. Felem yuksim, yemin etmedi. Felem yuksim, akseme yemin etti. Felem yuksim, yemin etmemiştir. Kim? Allahu Teala fi kitabihi, kitabında. Öyle kitap ki el azimi, yüce kitabında Cenab-ı Allah yemin etmemiştir. Li ahadin, hiçbir kimse için yemin etmemiştir. Kimden? Min enbiyaihi, peygamberlerinden hiçbir kimse için. Peygamberlerinden hiçbir kimse için kitabında yemin etmemiş. Neyle yemin etmemiş yani? Neye? O peygamberlerinin biri bir risaleti peygamberliğiyle ilgili. Hiçbir peygamberin peygamberliğiyle ilgili Kur'an-ı Azimüşşan'da yemin Cenab-ı Allah etmemiş. Bir tek illa ancak yüce kitabında Allahu Teala peygamberlik göreviyle ilgili yemin etmiş. Kim için? Li Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa için yemin etmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an'a yemin ediyor ki sen Muhammed peygamber olarak gönderilmiş bir kimsesin. Ve kefa, kafidir, yeterlidir. Bidalike, bu.
Bu burada ba harfi ceri zaittir yani. Bu yeterlidir. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da peygamberlik göreviyle görevlendirildiğine dair Muhammed Mustafa için yemin etmesi yeterlidir. Şerefen, şeref olarak ve ta'zimen, yüceltme olarak yeterlidir. Kime? Yüceltme ve şeref. Li hâtemin nebiyyine, nebilerin mührü, sonuncusu olan Muhammed Mustafa'ya şeref ve tazim olarak bu yeterlidir. Kale buyurdu. Kim? İbn Abbas'ın. Tercümanül Kur'an olan Abdullah İbn Abbas buyurdu ki Kale dedi ki küffaru Kureyş'in, Kureyş kafirleri dediler ki leste değilsin. Leste sen değilsin. Ya Muhammedu, ey Muhammed sen değilsin. Murselen, gönderilmiş bir peygamber değilsin. Ey Muhammed sen Allah tarafından gönderilmiş bir Resul değilsin. Ve ma ersele, göndermedi ke seni Allahu Allah ileyna bize. Allah seni bize peygamber olarak göndermedi. Bunun üzerine feakseme yemin etti. Allahu Teala yemin etti. Bil Kur'ani, Kur'an'a yemin ediyor. Vel Kur'anil Hakim. Öyle Kur'an ki el azim, yüce Kur'an, el muhkemi, lafzı ve manası sapasağlam olan Kur'an-ı Azimüşşan'a yemin ediyor. Vel Kur'anil Hakim, hikmet dolu olan ve manaları ve lafzı sapasağlam olan Kur'an'a yemin olsun ki inneke leminel murselin. Sen Allah tarafından gönderilmiş peygamberlerden bir peygambersin. Burada inne harfi müşebbehun bil fiildir. Kaf ismidir. Leminel murselin. Orada zarf-ı mustakar haberdir. Ne olur? İnne ma'asmi ve haberihi cümletün, efendim cümle-i ismiyedir. Efendim la mahalle leha minel i'rab. İ'rab'da mahalli yok. Cevabul kasemdir yani. Kasemin cevabı. Vel Kur'anil Hakim kaseminin cevabı inneke leminel murselin. Evet. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da yemin etti ki neye yemin etti Cenab-ı Allah? Kur'an'a yemin etti. Ne üzerine yemin etti? Enne Muhammeden. Yani ala enne Muhammeden.
Şundan dolayı yemin ediyor. Ala enne Muhammeden, muhakkak ki Muhammed Mustafa Resulullahi, Allah'ın Resulüdür. Daha ne üzerine yemin ediyor? Ve ennehu ve Muhammed Mustafa min cümletil murseline, gönderilmiş peygamberlerin grubundandır. Onların içerisinden olan, onların bütününden olan bir Resuldür. Onlardan olan bir elçidir. Peki Cenab-ı Hak bu Kur'an'ı niçin indiriyor? Neden indirmiştir? Litünzira, korkutasın diye. Yani uyarasın. Kimi? Kavmen, bir kavmi ki ma unzira, korkutulmamış, uyarılmamış abauhum, babaları. Babaları, ataları uyarılmamış olan bir kavmi uyarman için. Fehüm, zira onlar gafilun, gaflet içerisindedirler. Dalgın, haberleri yok hiçbir şeyden, haktan, hakikatten haberleri yok. Lekad hakka, andolsun ki sabit oldu, gerçek oldu el kavlu, Allahu Teala Hazretlerinin kavli, sözü sabit olmuştur. Ala ekserihim, onların çoğu üzerine. Onların birçokları üzerine Allah'ın sözü, azap sözü haktır, sabittir. Ki fehüm, onlar la yu'minun, iman etmeyecek. Ey yani ne demek? Müfessirimiz şöyle açıklıyor. Litünzira, korkutasın diye ey Muhammed. Neyle? Bihâzel Kur'ani, şu Kur'an ile uyarman için. Bu Kur'an'ı Allah sana indirdi. Kimi korkutasın? Kavmeke, kavmini korkutasın. Öyle kavmin ki el Arap, Arap olan kavmin. Sen de Arapsın, onlar da Arap. Arap olan o kavmini korkutasın, uyarasın. Ellezine, o senin Arap olan kavmin ki ma cae gelmedi. Kime? Hüm onlara. Kitabun, hiçbir kitap gelmemiş. Ve la rasulun, hiçbir peygamber de gelmemiş. Kimden önce? Kableke, senden önce. Senden önce bir peygamberin ve bir kitabın gelmemiş olduğu o Arap kavmini uyarman için. Peki, niçin hiçbir kitap peygamber gelmemiş?
Yani hiçbir peygamber, hiçbir kitabın gelmediği Arap kavmi, yani senden önce. Li tetavuli zemenil fetrati. Yani Cenab-ı Allah niye böyle söylüyor? Yani gelmemiş. Halbuki İsa Aleyhisselam gelmiş. Değil mi? İsa Aleyhisselam gelmiş. Daha önce Musa Aleyhisselam gelmiş. Peygamberler gelmiş. Gelmiş ama o kadar zaman açılmış ki, ara o kadar açılmış ki o peygamberlerin getirdiği hakikatler tamamen unutulmuş yani. Bak, niçin hiçbir peygamber gelmemiş, uyarı yapılmamış bir kavim diyor Cenab-ı Hak? Litetavuli, uzun geçti, uzun olduğu için. Zemenil fetrati, ara dönem. Ara dönemin uzamasından dolayı. Kimin arasındaki ara dönem? Beyne İsa, İsa Aleyhisselam'ın arasıyla ve bi'seti Muhammedin. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderilmesiyle İsa Aleyhisselam arasındaki o ara dönemin uzun olmasından dolayı, tamam mı? Sanki hiçbir kitap ve peygamber gelmemiş olan o Arap kavmini uyarman için. Fehum, onlar bir sebebi zalik, bundan dolayı. Yani İsa Aleyhisselam'la Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın arasındaki o dönemde kitaptan, peygamberlerden bir hakikat kendilerine ulaşmadığından dolayı o Arap toplumu gafilun, gafil durumda idiler. Yani dalgın, efendim, gafil bir durumda idiler. Neyden gaflete düşmüşler idi? Anil imani, imandan. İman üzere değildiler yani. Yetehabbetun, şaşkın şaşkın dolaşıyorlardı bu Araplar. Neyin içerisinde şaşkın şaşkın dolaşıyorlar? Fi zulmeti şirki. Şirk karanlığı içerisinde ve ibadetil evthani, putlara tapma, putlara ibadet etme ve şirk karanlıkları içerisinde şaşkın şaşkın dolaşıyorlar. Ve lekad vecebe, andolsun ki vacip oldu, hak oldu, sabit oldu. El azabu, azap. Yani bizim azap sözümüz. Ala haulail müşrikin. Bu müşrikler üzerine azap vacip oldu. Neden dolayı vacip oldu? Bir sebebi ısrarihim. Bunlar direttikleri için, ısrar ettiklerinden dolayı alel küfri vel inkari. Küfür ve inkar üzerine ısrar edip direndiklerinden dolayı, illa kafir kalacağız diye ısrar ettiklerinden dolayı bu müşrikler üzerine Allah'ın azabı vacip oldu.
Fehüm, dolayısıyla onlar lidalik, işte bundan dolayı. Yani şirk içerisinde kaldıklarından dolayı bunlar şirkte ısrar ettiklerinden dolayı. Biz şirki bırakmayız, atalarımızın yolundan dönmeyiz dediklerinden dolayı la yu'minun, iman etmezler. Bima, o hakikatlere, o hükümlere ki ci'te getirdin hüm onlara bihi onu. Senin onlara getirdiğin kim tarafından getirdin? Min indir rahmani, Rahman'ın katından onlara getirmiş olduğun hakikatlere, iman hakikatlerine onlar inanmazlar. Evet. Tüm meselede kaldık burada.